Herkese bol şanslar arkadaşlar. on bir Nisan İzmir ikinci altılıda birinci ayak iki üç dört ya da hepsi, ama tay yarışı olduğu için iki üç dört önde ama ben hepsi çekeceğim. İkinci ayak handikap on beşte bu yarışı patlatabilirler. Ben iki beş altı yedi on bir diyorum. Üçüncü ayağa geçtiğimizde dört yaşlı İngilizler handikap on beş. Bu ayak da çok tehlikeli. Ama ben bu ayağa üç beş altı diyorum. Dördüncü ayağa geçtiğimizde ben burada tek atacağım. Mecbur. Onda da bir numara Aksakallı diyorum. Mertcan Çelik'le gelme ihtimali yüksek. Dördüncü ayakta biri tek atacağım. Aksakallı. Beşinci ayağa geldiğimizde burada da mecbur risk alacağım. Çünkü altı numaralı Salih Dayı'yı tek atacağım. Muhammed Bin Bilgin'le kazanmaya yakın gibi duruyor. Son ayağa geldiğimizde ise son ayakta çok karışık. İş için içinden çıkamadım. Ondan dolayı da burayı hepsi geçeceğim. Burayı da patlatma ihtimalleri yüksek. Herkese bol şanslar diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.